Jeanette, uzun yıllar süren ağır sağlık sorunları ve kontrol edilemeyen kanamalar nedeniyle bir ameliyat geçirmek zorunda kaldı. Bu ameliyat rutin bir işlem olarak görülüyordu. Ancak vücudu o kadar zayıf düşmüştü ki ameliyat sırasında beklenmedik bir şekilde ölüm eşiğine geldi. Ameliyat odasına giderken çok garip bir şekilde tarif edilemez bir mutluluk hissetti. Anestezi yapıldıktan saniyeler sonra bir anda kendini öteki tarafta buldu. İlk fark ettiği şey çevresini saran şefkat dolu bir huzur ve parlaklıktı. Burada her şey çok net ve gerçekçiydi. Her bir çimen tanesini bile inanılmaz bir ayrıntıyla hissedebiliyordu. Onu karşılayan ilk kişi ise çok sevdiği büyükannesi oldu. Büyükannesi Jeanette'i sevgiyle karşıladı ve birlikte çimenlerin üzerinde yürümeye başladılar. Atmosfer bir yaz günü kadar parlak ve huzur doluydu. Ancak burası dünyadaki hiçbir yere benzemiyordu. Jeanette burada sadece bu yaşamında tanıdığı ve kaybettiği kişilerle değil, aynı zamanda geçmiş yaşamlarından tanıdığı ruhlarla da karşılaştı. Onları sanki çok yakından tanıyor gibi hissetti. Her biri onu sevgiyle kucakladı, uzun sohbetler ettiler. Oradaki sevgi duygusu ve kucaklama bu dünyadaki hiçbir duyguya benzemiyordu. En yakın tarif çocuğuna sarılmak olabilirdi. Büyükannesi onu bir toplantı odasına götürdü. Burası uzun bir masa ve etrafında oturan ruhsal rehberlerden oluşan beyaz bir odaydı. Jeanette burada hayatının bir şekilde özetini görme fırsatı buldu. Konsey, Jeanette'in hayatını bir mimari plan gibi önüne serdi. Bu planda hayatındaki tüm önemli olaylar ve bu olayların ruhsal gelişimine katkıları incelemeye alındı. Önemli anlar ve dönüm noktaları harita üzerinde parlıyordu. Ona iki seçenek sunuldu. Ya burada kalıp ruhsal yolculuğuna devam edecekti ya da dünyaya geri dönecekti. Jeanette, ailesine, özellikle de çocuklarına olan sevgisinden dolayı geri dönmeyi seçti. Ancak geri dönmeden önce hayat planındaki bazı düğümleri değiştirme fırsatı verildi. Ruhsal rehberlerinin yardımıyla Jeanette kronik sağlık sorunlarının öğretisini değiştirip yerine sağlık ve iyilik halini getirdi. Diğer değişiklikleri ise geri döndüğünde hatırlamasına izin verilmeyeceği söylendi. Büyük bir huzurla bedenine geri döndü. Orada geçirdiği süre gerçekte 20 dakika kadardı ancak ona 24 saat gibi gelmişti. Uyanmaya çalışırken henüz narkozun etkisinden tam kurtulmadan önce gözünü açtığında yanındaki hemşireye bazı cümleleri yazmasını söyledi. Bu cümleler onun bu deneyimi hatırlamasına yardımcı olacak bir anahtar gibiydi.
Ameliyatın ertesi günü notu okuduğunda ve tüm deneyimi canlı bir şekilde hatırladığında gördüklerinin gerçekliğinden emin oldu. Jeanette, bu deneyimi her hatırladığında yaşama dair yeni bir farkındalıkla doluyor. Artık hayata hem fiziksel hem de ruhsal bir derinlikten bakıyor ve bu deneyimini paylaşarak insanlara ilham vermeyi, onlara yaşamın ruhsal derinliklerini anlamaları konusunda yardımcı olmayı amaçlıyor. Onun hikayesi hepimize şu mesajı veriyor: hayatımız bir plan dahilinde ama bu planı yeniden yazma gücü her zaman bizim elimizde.